İşletmenizde kart ödemesi için kullandığınız pos makinenize yüksek komisyonlar ödemekten yorulmadınız mı? Eğer cevabınız evetse tam doğru yerdesiniz. Paymentap olarak işletmenize sağlayacağımız pos makineleri ile ödediğiniz komisyonlarda yüzde kırka varan indirim sağlıyor ve gizli kesintilerin tamamını ortadan kaldırıyoruz. Ayrıca telefonunuza indirdiğimiz application'la hesabınıza yatan transaction'ları anında görmenizi sağlayıp ödemelerinizi ertesi gün hesabınıza yatırıyoruz.
Restoranımız özellikle cuma cumartesi günleri çok yoğun bir restoran. Müşterilerle kart konusunda maalesef ilk senelerde sıkıntılar yaşadık. Hatta bazen customer service'te müşteri temsilcileriyle her hafta görüşmek zorunda kalıyorduk. Ee, sağ olsun Cenap arkadaşımız e, bu konuda çok büyük yardımları oldu bizlere. E, yeni bir kart makinesi, yeni bir firma e, bu konuda ilgilendi, yardımcı oldu. E, hatta yüzde kırk değil yüzde kırktan fazla e, indirimler de aldık.
Cenap Bey bu işlerde gerçekten e, tavsiye edebileceğim ve e, güvenle çalışabileceğim tek isim diyebilirim. E, faturaların indirimli konusunda e, kesinlikle e, bir önceki firmalara göre, benim kendi tahminlerim ve çalışmalarıma göre en az yüzde kırk daha e, ucuza mal ediyoruz. E, bir de takibi oluyor bu işlerin.
Cenap Bey'le tanışmadan önce bu işleri kendim yapıyordum. Bir zamanım olmuyor bu işleri yapmak için. Veya piyasada sana neler sunuluyor onları her zaman takip edebil-, edemeyebiliyorsun. Çünkü çok yoğun. Burada bir işletme yapmak çok zor. Yani eleman sıkıntısı, böyle şeylerden. Her şeyi kendin koşturamıyorsun. En azından servisini başka bir yerden yardım aldığın zaman Cenap Bey gibi işin biraz daha hızlanıyor, daha kolaylanıyor ve ay yıl sonunda da ciddi rakamlarda bir saving yapmış oluyorsun.
Aynı şirket ama Cenap Bey'in yaptığı işlemlerden dolayı yüzde kırk indirimli çalışmaya devam ediyoruz aynı şirketle. Burada şunu da ifade edeyim. Ee, kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ee, bizlerden hiçbir para talep etmiyor. Biz hiçbir şey vermiyoruz. Burası da çok önemli. Yani verdiği servisin karşılığında yedi yirmi dört ara Cenap Bey karşında ve e, sen hiçbir ödeme yapmıyorsun.
Cenap Bey'in de dediği gibi çok yoğun çalışıyoruz ve takip edemiyoruz. Ee, eğer Cenap Bey'e arayıp kendisiyle kontak kurup detaylı bilgi alırlarsa bence daha çok tasarruf ederler yıl içinde ve uzun sürede, uzun zaman süre içerisinde. Bence Cenap Bey bu işte çok iyi.
Donanımlı ekibimiz ve yıllar süren deneyimlerimiz sayesinde uygun fiyatlı ve kaliteli ödeme sistemlerimizle işletmenizin karını iki katına çıkarabilirsiniz. Telefon numaralarımız sıfır iki yüz sekiz sekiz yüz yedi sıfır bir sıfır bir.